Taşın ismi Nefrit. Hattuşaş'taki o yeşil taşın aynısından. Tamamen el işlemesi. Bu 15 aile kooperatifiz. Bunlar tek tek çakıyla yapıyoruz. Hitit kabartmalarını yaptık. Fırtına tanrısı Teşop, dağ tanrısı Nanni ve Haz iki tane. Karısı Arinna, güneş tanrıçası Arinna aslan üzerinde. İki tane boğa var. Hurri ve Şeri, gece ve gündüz anlamında. Oğulları Şeruma, panterin üzerinde. Kızları Çiftbaş Kartal'da Hitit İmparatorluğu'nun sembolü. Bir kafası doğu, bir kafası batı ismi geliyor bunun. Bu mesela 12 ay tanrısı. Her ayın bir tanrısı. Ellerindeki oraktır, bereket sembolü. 12 ay tanrısı, 12 yeraltı tanrısı olarak biliniyor. Şurada yine Sphinx var. İnsan, aslan, kartal, yılan başlıklı. İnsan hakimiyet isim geliyor. Aslan yeryüzünün sembolü. Kartal gökyüzünün sembolü. Yılan yeraltının sembolü. Mitolojik olarak bütün güçleri bir arada toplamışlar Hititler. Yine böyle yine Hitit kralının şarap kabı var. Orijinali 1 metre boyunda buradan çıktı. İki tane çıktı. Hurri ve Şere, gece ve gündüz anlamında. Buradan şarap koyup burun deliklerinden akıyormuş. Kral o şekilde şarap içiyormuş. Burası tamamen el işlemesi. Yine Hitit aslanlarını yaptık. Böyle. Hattuşaş'taki aslanlı kapının aslanlarını yaptık. Kuyruk kısmı yılan, yer altının sembolü. Aslan yeryüzünün sembolü.
Bunlar da tapular, arazi bağış belgeleri, Kadeş Anlaşması.
Aynen. Bağış belgeleri ve tapular. Anlaşması'nın metni.